Arkadaşlar salonumuza harika bir ışık aldık. Şimdi bunu sizinle açacağız. Hadi açalım çocuklar. Birazdan da...
Ben bu kazanmış Çınar.
Evet, çok güzel. Çınar, açar mısın kargomuzu? Çok merak ediyorum. Çok güzel bir ışık aldık. Bizim salonda ışığımız vardı, o bozulmuştu. Çınar da yeni ışık istedi.
Ne zaman bozuldu? Ne zaman bozuldu ışığımız?
Geçen gün bozuldu kendi kendine.
Geçen
Biz de yeni aldık.
Popit poşeti.
Popit poşeti çıktı. Çınar açacak şimdi. Evet Çınar, açsana. Hadi bakalım açalım arkadaşlar.
Kesme.
Açalım arkadaşlar.
Popit, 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 popit.
Açın bakalım ışıklarımızı. Evet.
Popit.
Çok güzel. Açalım, deneyelim bakalım ucunu şimdi.
Hadi patlatalım.
Ay, şimdi bunlar popit patlatacaklar.
Hadi patlatalım.
Aa, ışığı kenara bıraktılar. Popit. Pıt pıt pıt.
Hadi.
Azur, güzel mi popit patlatmak?
Evet. Hadi ışığı açacağız. Ne?
Ver bakalım bir deneyelim fişti.
Ne?
Ne? <laughs> Evet. Açalım bakalım. Aç Çınar'cığım. Fişin ucunu bulalım.
Fokus fokus. Fokus fokus.
Ucunu bulalım. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar.
Ne sihirbazlığıma bak. Fokus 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 fokus.
Dur bakalım. Şuraya bir takalım arkadaşlar.
Fokus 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 fokus.
Bir deneyelim mi?
Hadi popiti patlatalım.
Bir deneyelim bakalım çalışacak mı?
Popit bitti ki.
Işığımız.
Ha, bu ne patladı?
Birazdan bunu salona takacağız sizinle hep birlikte. Şimdi bir deneyelim bakalım.
Salona. Go go.
Şimdi bir deneyelim.
Salona salona. Go go.
Evet, çok güzel. Bir sürü yanan şekli var bunun.
Ne var?
Şimdi bunu değiştireceğiz. Aa, çocuklar çok güzel, baksanıza. Şimdi bunu salona takacağız.
Selamünaleyküm. Açabilirsin.
Aa! <coughs> Işıklarımız gelmiş.
Hadi takalım mı Azur?
Evet, tak anne.
<coughs> Dur. <coughs> Şurada bir
Anne ocağıma takılıyor.
Şimdi buraya takacağız bunu. Mızı takıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Ama annem bana izin vermiyor.
Azur da annesine yardım ediyor.
Ben şöyle bakıyorum.
Ha, bakıyorsun. Düş kapanımızı da taktık. Çok güzel olacak.
Düşecektim ama düşmedim.
Ay, dikkat et düşme.
Seyirci bir yere yapıştı. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Ne yapıyorsun? Azur.
Bugün ben anneme yardım ediyorum.
Evet, bugün Azur annesine yardım ediyor arkadaşlar. Lambamız bitince gösterelim mi arkadaşlar?
Her gün anneme yardım ediyorum.
Evet, sen çok akıllı bir çocuksun.
Ama Çınar akıllı değil.
Bir şey diyeceğim.
Çünkü anneme yardım etmiyor.
Arkadaşlarına de ki lambamızı bitince size göstereceğiz de.
Evet. Lambamız bitince size göstereceğiz.
Çok güzel olacak.
Lan.
Ay, abisi de geldi.
Çınar geldi.
Çınar seni çok seviyor. Düşeceksiniz, dikkat edin, dikkat edin Çınar.
Üç tane.
Evet, herkes anneme yardım ediyor şu anda.
Üç tane nerede lan?
Çok heyecanlılar.
Dört tane, dört tane. Dört tane. Dört tane mi?
Ne?
Bunlar.
Yok ya, 6 tane onlar.
Altı tane.
Şimdi yakacak, Züleyha gösterecek yakarken, tamam mı?
Şuna bak.
Yavaş yavaş yavaş.
Çınar şu düşen
İyi yollamışlar, ikisi merdivene tırmanıyorlar. Aa.
İnin aşağıya.
Ay çabuk inin.
İnin bir yapalım, inin.
Sizi çağırıyor.
Son kaldı.
Çınar in.
Son mu bakacağım?
Son.
Evet son kaldı, şimdi ayarlıyoruz, tamam mı?
Üç tane.
Işıklarımızı ayarlayacağız.
Sonuncuyu da yapalım. Takalım oraya.
Dur şöyle.
Ben yardım edebilir miyim? Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Evet hadi Çınar'a göster. Çınar da yapsın. Ay
Bu kadar.
Çınar biraz takmış bir şeyine bir bak.
ne kadar çalışkan çocuk bunlar.
En çok sevenlerim.
Hayır hayır.
Yaptım anne.
Soruyor.
Anne yaptım.
Dur annem olmadı.
Çınar sen
Çünkü niye biliyor musun?
Oldu ya.
harikasın.
Bu 2,5'tan biraz uzun.
Evet. Bu da lambamızın gece görüntüsü. Çok güzel oldu. Bu şekilde. Çok beğendik. Böyle görünüyor. Çınar'la Azur baş köşede yerini aldı. Beğendiniz mi çocuklar lambamızı? Güzel oldu mu?
Ben de.
Azur'cum güzel mi?
Evet.
Azur yaptı biliyor musunuz bunları?
Çok. Çok.
Ay Azur çok güzel oldu be.
Hem de çok tatlı. Hem de çok yumuşak.
Çok, bakın bu düş kapanımız da çok güzel oldu.
Düşmüyor. Ama var ya.
Evet. Arkadaşlarınıza el sallayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.